Değerli arkadaşlarım, sağlık ve sıhhat dileyerek tekrar sizlerle birlikteyiz. Ekran görüntümde de gördüğünüz e, welterweight'in iki süperstarıyla ilgili e, haberimiz var arkadaşlar. Errol Spence Junior ve Terence Crawford. Welterweight'in bu iki yenilgisiz süperstarının karşı karşıya gelmesini gerek ülkemizde gerekse de tüm dünyadaki boks hayranları merakla ve heyecanla bekliyor. Çok beklenen, en çok beklenen maçlar arasında Errol Spence Junior ve Terence Crawford karşılaşması. Ama bu karşılaşma, e, haberi vereceğim şimdi. Bu geçtiğimiz hafta sonundan itibaren tamamen kapandı arkadaşlar. Yani çok büyük bir ihtimalle bu maç artık olmayacak. E, haberin detayına geçelim. Daha sonra e, eleştirilere devam ederiz arkadaşlar. Şimdi öncelikle e, ekran görüntümde de gördünüz. Geçtiğimiz hafta sonu Canelo Alvarez ve Callum Smith karşılaşması oldu biliyorsunuz süper orta siklette. E, ve D A Z N'un organize etmiş olduğu bir geceydi bu. E, ve Terence Crawford o geceye katıldı arkadaşlar. Yani çok enteresan bir şey. Bakın ben bunları networkler arasında, çünkü e, Errol Spence Junior e, Fox, P B C'nin boksörü, Al Haymon'ın boksörü. Dolayısıyla da e, D A Z N onun için düşman kuvveti. Yani amiyane tabirle çok, yani belki diyeceksiniz ki ya hocam fazla abartıyorsunuz. Hiç fazla abartmıyorum. Belki eksik abartıyorum. Şimdi bakın arkadaşlar. Errol Spence Junior D A Z N'un gecesine gitmekle aslında şöyle bir davranışta bulundu. Yani bir asker düşman kuvvetlerinin çadırına gidiyor, zafer kutlamaları yapıyor. Yani onun gibi bir şey yani. Tam e, anlatabildim mi? Şimdi e, biliyorsunuz bunu neden söylüyorum? Çünkü bu network şirketleri arasında, bakın her zaman bunları özellikle belirtiyorum. D A Z N, Fox P B C, E S P N, Showtime, H B O, gerçi H B O şu an e, yok gibi bir şey. E, ve Sky Sports, e, B T Sports gibi bu tür network şirketleri arasında çok büyük kıyasıya bir mücadele var arkadaşlar. Savaş gibi. Yani iki düşman kuvvetini düşünün. Yani karşılıklı düşman kuvvetlerini düşünün. Onun gibi bir şey. Ve Errol Spence Junior o geceye gitti. Bu bir anlam ifade ediyor arkadaşlar. Birazdan geçeceğim. E, çünkü Errol Spence Junior daha önce e, biliyorsunuz Deontay Wilder ve Tyson Fury karşılaşması oldu. İki network şirketinin birlikte organize etmiş olduğu bir maçtı. Çünkü Tyson Fury E S P N'in boksörü. Deontay Wilder Fox P B C'nin boksörü. Dolayısıyla farklı network şirketleri bir araya geldi. Çok nadir görülen bir şeydir bu. Ee, ve Errol Spence Junior da oradaydı. Errol Spence Junior Deontay Wilder'ı destekliyor tabii ki. Ve oradan E S P N'in boksörlerine ve E S P N taraflarına, affedersiniz, pise bakar gibi bakıyordu.
Ve her açıklamalarında da zaten çok sert açıklamalar yapıyor. Gerek Tyson Fury gerekse de diğer network şirketleri. Bu sadece E S P N'le ilgili değil. Dolayısıyla e, ben bununla ilgili bir video yaptım hafta sonunda. Çok böyle e, hızlı bir şekilde geçtik. Aslında bu durum, Errol Spence Junior'ın o geceye katılması çok öyle hızlı geçilecek bir durum değildi. İlaveten orada bazı açıklamalarda bulundu. Tabii ben dinletemiyorum ama bu iki video var şimdi. Hem Errol Spence Junior'ın hem de Terence Crawford'un. Ee, bizim videolarımızın açıklama bölümünde bu linkleri paylaşacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Oraya gitti Errol Spence Junior Canelo maçını izlemeye gitti. Çünkü Canelo'yu keşfe gitti arkadaşlar. Yani yılanlar da öyledir biliyorsunuz. Yani bir avını yemeden önce önce avının üstünde bir dolanır. Hani onu yutabileceğinden emin mi değil mi? Önce onun bir içgüdüsel olaraktan ölçümünü yapar. Errol Spence Junior da oraya gitti. Canelo'yu ölçmeye gitti. Canelo'yu gerçekten geçebilecek mi? Bununla ilgili açıklamalar yaptı orada. Ben dedi gerekirse çok kolaylıkla dedi yüz altmış pound'a çıkabilirim. Canelo'yla dedi karşılaşabilirim dedi. Böyle bir ifade kullandı. Daha önceki ifadelerinde yüz altmış beş pound ismi kullanıldı. Hani catch weight yapabiliriz. Ortada bir yerde bir kilo ayarlanılabilir sikletin dışında. Orada da buluşabiliriz. Ortada bir yol bulabiliriz gibi açıklamalarda bulundu. Burada da dedi ki yüz altmış pound'a çok rahatlıkla yükselebilirim orta siklet ve e, Canelo ile karşılaşmak istiyorum dedi. Ve D A Z N'un sunucusu da ona herkesin merak ettiği soruyu sordu. Terence Crawford ne olacak? Sizin Terence Crawford'la maçınız ne zaman olacak gibi bir soru geldi. Ve Errol Spence Junior orada bazı açıklamalarda bulundu. Ya işte hani belki önümüzdeki yıl bu maç olabilir de e, bununla ilgili çalışmalar var. E, işte ben bu sikletin en büyük köpeği benim. E, paraların paylaşımları işte altmış kırk, altmışa kırk veya işte yetmişe otuz veya bizim takdir ettiğimiz bir miktarı kabul ederse Terence Crawford bu maç olur. İşte ifadeler bu şekilde. İşte böyle bir ifade kullandı ve devamında da Canelo'yla da maç yapmak istediğini söylüyor arkadaşlar. Şimdi ben hemen biraz ayıklayayım şöyle konuları. Bakın. Şimdi bir kere bütün dünyadaki boks hayranları bu ikilinin bir araya gelmesini konuşuyor. Bunlar heyecanla beklenilen maçlardan birisi ama bu maç artık şu konuşmadan sonra olmaz. Çünkü olmayacak bir şey söylüyor arkadaşlar. Ve zaten Terence Crawford da birazdan onun da görüntüsünü paylaşacağım. O da dedi ki bu iş artık kapanmıştır dedi. Şimdi altmış kırk bakın, e, Errol Spence Junior welterweight'te kemeri e, Kell Brook'tan aldı. E, daha sonra da biliyorsunuz e, ikinci kemeri aldı. E, W B C'nin kemerini aldı Shawn Porter'dan.
Ee, ve kariyerinde iki sefer şampiyonluk yaşadı arkadaşlar. Ve bugün Terence Crawford'a baktığınız zaman kariyerinde üç sikletin şampiyonluğunu yaşadı. Yenilgisiz bir boksör. Ve e, kemerlerin welter yüz kırk yedi pound'daki kemerlerin birleşmesini herkes dört gözle bekliyor. Ama öyle bir açıklama yapıyor ki altmış kırk. Bunu zaten kabul etmedi Terence Crawford. Zaten bu altmış kırk açıklaması ilk çıktığında Terence Crawford dedi ki bu alenen benimle maç yapmayacağı anlamına geliyor dedi. Bakın ben onu ducking yapmıyorum dedi. Hani ben ondan kaçmıyorum. O benden kaçıyor. İşte dedi bu da bunun en bariz örneğidir. Çünkü dedi ben üç siklette ben kaç kere şampiyonluk yaşamışım, ben kaç kemer kazanmışım, sen kaç kemer kazanmışsın gibi açıklamalarda bulunmuştu. Bu zaten Terence Crawford tarafından şiddetle net reddedilmişti. Şimdi daha saçma bir teklifle geldi arkadaşlar. yetmiş otuz. Ve çok daha saçma olan bir teklif. Belki de dedi yani e, bizim takdir ettiğimiz miktarı alırsa bu maç olur. E, bu maç otomatikman olmayacağı anlamında arkadaşlar. Yani o nedenle ben bu açıklamalardan sonra şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. E, Terence Crawford'la e, Errol Spence Junior karşılaşması bana göre tarih oldu. Çünkü Terence Crawford şurada bir açıklama yaptı arkadaşlar. Burada yapmış olduğu açıklamada da işte herkes yani hayranlar beni suçluyorlar. Benimle ilgili bir şey değil bu. Bu iş artık tamamen kapanmıştır. Bu açıklamalardan sonra dedi ben bir açıklama da yapmıyorum dedi. Dolayısıyla bu işin kapandığını Terence Crawford da artık söylemiş oldu. Şimdi Errol Spence Junior dedik ya oraya neden gitti? Oraya Canelo'yu keşfe gitti arkadaşlar. Yani mümkün değil ya. Bir başka network şirketinin, bir başka network'ün boksörü karşı e, rakip network'ün e, gecesine gidecek. Balosuna katılacak. Yani düşünsenize yani düşman asker, siz bir askersiniz ve e, düşman ordusunun çadırına gidiyorsunuz. Oradaki eğlenceye katılıyorsunuz. Olmayacak bir şey. Abartmıyorum. O derecede ciddi bunların arasındaki bu gerginlikler arkadaşlar. Peki şimdi Errol Spence Junior ne düşünüyor? Errol Spence Junior Kell Brook'un yaptığı faciayı yaşayacak arkadaşlar. Errol Spence Junior yüz altmış pound'a çıkacak. Canelo ile maç yapacak. Canelo bu maçı kabul eder arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Çünkü popüler bir boksör. Ee, ve Canelo Errol Spence Junior'ı çok rahatlıkla geçer. Neden geçer? Çünkü Canelo zaten kendi çöplüğünde. Hani derler ya her çöplük kendi, her horoz kendi çöplüğünde öter diye bir laf var işte Türkiye'de. Onun gibi bir şey. Yani Canelo'yu artık, çünkü Canelo arkadaşlar bakın Golovkin'le yapmış olduğu maçlarla ilgili eleştirebilirsiniz.
Ama Canelo her maça çıktığında, her seferinde kendisini bir üst seviyeye taşıyor. Bunu Teddy Atlas da zaten teyit etti. Dolayısıyla yüz altmış ve yüz altmış sekiz pound'da ben artık Canelo'nun çok uzun bir süre yenilgisiz olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Şayet herhangi bir sakatlık, bir problem yaşamazsa, mental olaraktan ipin ucunu bırakma derler yani ambiyana tabirle böyle ipin ucunu bırakmazsa Canelo'ya artık bu siklette e, geçebilecek ben şu anda bir boksör tanımıyorum arkadaşlar. Bugün Callum Smith gibi çok dayanıklı, çok sağlam, çok büyük bir boksör ama oyun kuramadı. Ne hale düştüğünü gördük. Dolayısıyla da şimdi Errol Spence Junior bunun hayalini yaşıyor arkadaşlar. Bakın, Mikey Garcia Errol Spence Junior'la ünvan için, yani nasıl söyleyeyim, e, tarihe geçmek için maç yaptı. Kell Brook e, Golovkin'le tarihe geçmek için maç yaptı. Para için değildi bu maçlar arkadaşlar. Ama e, Errol Spence Junior Canelo'yla para için maç yapıyor. Şu anda cash cow dedikleri, yani genellikle bu cash cow, nakit sığırı e, ifadesini e, Floyd Mayweather Junior için kullanıyorlardı ama tabii şimdi Floyd emekli olduğu için şu anda cash cow dedikleri e, Canelo Alvarez arkadaşlar. Dolayısıyla da Errol Spence Junior şu anda hayranların ne düşündüğü Errol Spence Junior için hiç önemli değil. Onun için para önemli arkadaşlar. Dolayısıyla da Canelo maçında çok büyük bir para kazanacak ve Canelo maçında tıpkı Kell Brook gibi duvara toslayacak arkadaşlar. Yani ben yani Shawn Porter'la Errol Spence Junior maçından önce Errol'un kazanmasını çok istemiştim. Ama şu anda o isteğimden de arkadaşlar pişmanlık duyuyorum. Keşke Porter'da kalsaydı o kemerler. Çünkü çok daha kolay olurdu diye düşünüyorum. Alenen açıkça bir şekilde Terence Crawford'la maç yapmayacağını Errol Spence Junior bu geçtiğimiz hafta sonu Canelo ve Callum Smith maçında alenen söyledi arkadaşlar. Bu maç olmayacak. Ve bazı açıklamaları vardı. Bu aralarda işte yüz elli dörde çıkacağım, hani Super Welterweight'e çıkacağım gibi açıklamaları da vardı. Dolayısıyla maç yapmayacak arkadaşlar. Yani Terence Crawford üç siklette şampiyonluk yaşamış bir süperstar. yetmiş otuz ya döverler adamı ya. Yemin ediyorum yani böyle bir böyle bir oran yok arkadaşlar. Ve bunu da e, bunu kasıtlı bir şekilde veriyor ki e, Terence Crawford'la maç yapmadan. Ha ne diyor? Canelo'yla maç yaparım. Zaten yenilecek, onu da biliyor. Bakın arkadaşlar, bunlar hani bir yılandan örnek verdim ya, işte yılan avını yutmadan önce önce onun etrafında dolanır, bir ölçer, biçer. Hani ben bunu yiyebiliyor muyum?
Canelo ile yapacağı maçta başına ne geleceği çok iyi biliyor arkadaşlar Errol Spence Junior Yenilsem de pound for pound süper bir boksöre yenilmiş olurum. Ha, yenildim ama süper de para kazanırım düşüncesi var Errol Spence Junior'da arkadaşlar. Tabii ki son maçında Errol Spence Junior tamam, gerçekten ben şunu da e, hiçbir zaman inkar etmiyorum. Bugüne kadarki en iyi Errol Spence Junior'ı gördük Kell Brook karşılaşmasında ama Canelo katı çok başka bir kat arkadaşlar ve Canelo her seferinde hani şimdi günümüzde bu şimdi güncelde biliyorsunuz bir salgın olayı var ya, hani işte virüsün mutasyona uğraması falan. Canelo her seferinde mutasyona uğruyor arkadaşlar. Her seferinde mutasyona uğruyor. Her seferinde bir üst seviyeye çıkıyor. Daha güçlü oluyor. Dolayısıyla o da biliyor Canelo karşısında hezimete uğrayacağını ve böyle bir açıklama yaptı arkadaşlar. Sonu Kell Brook gibi olacak. Kell Brook da e, ama Kell Brook para için çıkmadı bak e, Golovkin'in karşısına. Kell Brook biliyorsunuz e, Pakistan asıllı e, ve İngiltere'de çok büyük hayran kitlesi olan bir boksör ve büyük bir yüreklilik gösterdi. Tarihe geçmek için çıktı e, Golovkin'in karşısına. Faciayı yaşadı. Aynı faciayı bakın tarih tekerrür ediyor diye bir laf var ya. Tarih Errol Spence Junior ve Canelo maçında tekerrür edecek arkadaşlar. Ee, benim açıklamalarım bu yönde. Ben e, şahsen üzüldüm. Yani çünkü bu maçı görmeyi gerçekten çok istiyordum ama artık yani çok rahatlıkla bu maçı kapatabiliriz artık arkadaşlar. Terence Crawford ve Errol Spence Junior karşılaşması artık olmayacak. Tabii ki e, yorumlar sizin. Sizler ne tür yorumlar yapacaksınız? Bunları da yorumlarda göreceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, esen kalın.